Herkese selam dostlar. Tayfa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altı yüz T L ufak kasayla Sweet Bonanza X Max'te neler yapabiliriz ya da neler yapamayız onu göstermeye çalışacağım. Şöyle uzatmadan beş T L'den yirmi turbo bırakıyorum. Hadi bakalım Bonanza. Gerisi sende. Hadi. Hadi. Mor. Ulan bir mor. İki yeşil kalmıştı. Tamam. Üzüm geldi. Lan bir tane daha atar mısın? Direkt ilk çevirişlerde girelim şuraya. Şu köşeye. Yapma be. Tamam. İki yeşil. Güzel öder. Tamam. Muz. Fakir muzu. Tamam. Güzel. İşte bu. İki tane daha at lan. Lan muz da geldi. At iki tane daha. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Lan bir tane kalmıştı. Neyse. Çok yiyemedi diyerekten şöyle ilk bahsimiz olan iki yüz T L'lik bir alalım. Oyunun bir tansiyonuna bakalım. Hadi. Hadi lan kardan panda. Bir müdahale yaptım. sekiz x kaçtı. Lan bu x'ler çok güzel ama oo tamam. İşte bu. Son anda iki tane uzatma verdi. Tamam. iki x yetmez ama buraya. üç de yetmez. üç de yetmez buraya. Tamam. Mavi de geldi. Buraya bir yüksek. Bir yüksek x. Bir yüksek x. Lan alt beş x bunu ne yapsın? Bir müdahale. Tamam. Muz. Tamam. Ne lazım şimdi? Kalp. Lan kalp geliyor sandım. Oy yirmi beş x. Tamam devam et. Zor ama ne devam edeceksin? Olsun. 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 Mega. Tamam lan burası güzel. Bu ekran güzel. Burayı güzel bir X. İki tane de elma. Ulan Allah'tan kork. Bir müdahale yaptım. Bak. on x'i attığın yere bak ya. on iki x'i attığın yere bak ya.
Zarar. Zarar. Şöyle sekiz T L yükseltip o zaman bir yirmi turboda böyle atalım. Oyunu birazcık zorlayıp açmamız lazım. Tamam. Hadi oğlum. Hadi Bonanza. Hadi lan. Tamam. Üzüm. Karpuz. Lan üçte bırakma ama ya. Hadi. Hadi. Tamam. İki tane muz. Tamam. Ne atarsın başka? Oo tamam. Gayet çok iyi. Bir tane. İşte bu. Tamam. Ödemem mükemmel. Lan iki tane daha atar mısın? Yaparsın. Bir tane daha. Allah seni alsın. Oy oy. Tamam. Mavileri at. Tamam abi. Satın almak da istiyorum. Bir yandan da çevirmek istiyorum ama şu anda bir çevireceğim. Hadi. Hadi Bonanza. Tamam. Muz da geldi. Bir ihtimal karpuz da gelmedi. İstemiyorum, sen at. Hadi lan. Bir tane elma. Bak isteyince vermiyor. Oy oy. Tamam. Bir tane karpuz artık bunu da atarsın. Bir tane at lan. Bir tane daha şeker. Ulan istemiyorduk değil mi? <laughs> İsteyince vermiyordu. Neyse. Üç kere de elimle çevirip artık satın alım gerçekleştireceğim. Tamam, muz da geldi. Yeşil. Tamam. Bir tane karpuz. İşte bu ya. Bu kadar abi. Şöyle bir on turbo daha yapayım. Atman gerekeni biliyorsun zaten. Söylememe gerek yok.
Şöyle söyleyeyim, böyle ufak kasalarda satın almanızı tavsiye etmiyorum. Yani zorunda kalmadıkça. Çünkü beş yüz T L'ye, dört yüz T L'ye ne ödeyeceği belli. Mesela şöyle kasa ikiye böldüm. Anlatmak istediğimi umarım yaşamayız ama yaşarsak da bir örnek olur size. Aynen. Hı hı. Devam. Yani idare eder. Bir el müdahale. Ulan yirmi iki. Bir müdahale daha. Ulan altı kalp. Kalpsizsin dedi. Aha. Şuraya bir de X at. Uzattın ama. Tamam. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir müdahale direkten. Tamam. Buraya bir şey yapamazsın ama. Tam da size söylediğim gibi örnek oldu. Artık üç yüz T L'den pek bir şey yapacağımızı düşünmüyorum. yirmi sekiz T L'den artık şansıma güvenerekten çevirmeye başlayacağım. Ara ödemelerine güvenmek istiyorum oyunun. Çünkü oyunun çok güzel bir ara ödeme potansiyeli var. Şunun gibi mesela bir tane daha atsa. Hadi lan Bonanza, istesen yaparsın. Hadi lan. Hadi lan iki tane daha. Hadi hadi. Hala ümidim var. Hala var. İşte bu şekilde ödemeleri attıkça yavaş yavaş yükseliyorsunuz. Bir de dört tane atarsa çok güzel bir şenlik.
Olmadı. Yapacak bir şey yok. Şöyle altı T L'den üç kere basacağım. Yok mu dört tane aynı anda atmam? Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. Gördüğünüz gibi ufak kasayla çok fazla oynamanızı tavsiye etmiyorum zaten. Hiç oynamıyorsanız bu işe bulaşmayın. Oynuyorsanız da ufak betlerden satın almanızı tavsiye etmiyorum dediğim gibi. Umarım video size keyif vermiştir. Ne kadar kayıp etsek de. Yani bir beğeni atın, yorum atın. Başka bir şey istemiyorum. Teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.